Şimdi bu su Serinhisar'dan geliyor. Serinhisar'ın boku, pisi Yassıhöyük'e geliyor. Benim ova, ovanın tam orta yerinden geçiyor. Bunda Yassıhöyükler olarak biz çok sıkıntılıyız. Bunlar daha önce, bundan iki sene evveli bizi söz verdiler. Lağım suyu gelmeyeceğine, arıtma tesisinin kurulacağına, bunların hiçbiri yerine gelmedi. Bu su şimdi şu andaki gelen su Serinhisar'dan lağım suyu, Serinhisar'ın boku, pisi benim Yassıhöyük'ün ortasından geçip okul aşağıda okul var, okulun kenarında kanaldan geçiyor. Yani bunun bir an önce Sağlık Bakanlığı'ndan mı neredense bunun şeysine, e, çaresini bulunmasını istiyorum. Buraya yakın beş yüz metre içme suyum var. Bu içme suyun içine ileride, bugün olmasa bile ileride bu içme suyu karışacağından, ileride doğacak bebeklerin hasta olacağından çok şüphem ve çok çok şüphelerim var. E, kim ilgileniyorsa bunların derhal acil olarak düzeltilmesi. Sonra bu gelen suyun ya eğer böyle bir şeysi varsa e, drenaj altından yahut da bu kanalizasyonun e, boru içinden gelip akıtmaları. O da bir çare değil. Buradan akan su Dalaman çayına gidecek. Dalaman'daki çaydaki balıklar, oradaki çevreciler bunlar da zarar görecek. Yani bunların bir an önce derhal bunların çaresinin bakılması istiyorum.
Buradan yetkililere söylüyorum. Bu kanalın yapılışı zaten yani hatalı bir şekilde yapılmıştır. Bu e, kanalın suları Yassıhöyük kasabasına bizim mezarlığa kadar bile içeri girmiştir. Eğer yetkililer bunu yapmıyorlarsa biz ta yukarıya kadar bunu bildireceğiz. Yukarısı yapmıyorsa buna ta Avrupa İnsan Haklarına kadar söyleyeceğiz. Aynı zamanda Serinhisar'ın foseptiği pisliği Yassıhöyük kadar gelmiş olup bizim sağlığımızı da tehdit etmektedir. Onun için bir an önce bu köprünün, bu kanalın, her şeyin yapılmasını istiyoruz.
Bu Serinhisar'dan gelmekte olan o zeytin çukurunun o pis suları bu kasabaya tehdit etmektedir. Hukuksuzdur. Çünkü bu arazinin tapulu arazi olduğuna ve sulama amaçlı bu drenaj kanallarının kaldığına ama bu drenaj kanalının yerinin Kızılhisar'ın Ozeftif çukuru halini getirildiğine ve bu suların insan sağlığını oldukça koku salıp, pislik salıp, sinek salıp ve bu nedenle insan sağlığına çok tehlikeli boyutlarda ileride de insan çocuğu, insan gelişimine çok tehdit edecektir. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben bunu şuraya alacağım abi. Buna sıkıntı yok.